Üzerindeki fiyat etiketiyle kısıtlı bütçeye sahip olan kullanıcıların yeni gözdesi olan Samsung'un Tab A11 modeli tabletini bugün bu videoda inceleyeceğiz. Size bu cihazla ilgili tamamen kullanıcı gözüyle bir deneyim aktaracağım. Uzun uzun teknik liste okumayacağım. Cihazı nasıl hissettirdiğini, kimlere uygun olduğunu, oyun performansından kasa kalitesine kadar hepsini elimden geldiğince anlatacağım. Özellikle günlük kullanım için uygun fiyatlı bir tablet arayanlar için bu video bayağı faydalı olacak diye düşünüyorum. Şimdi kendisini kutusundan çıkartacağız ama ondan önce desteğinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca cihazın güncel fiyatı için videonun açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sade bembeyaz bir kutuyla gelen tabletin kutu içerisinden kullanım kılavuzu kitapçığı çıkıyor. Bunun dışında Type-C şarj bağlantı kablosu ve SD kart yuvasına yerleştirebilmemiz için bir adet iğnesi çıkıyor. Şarj adaptörü maalesef kutu içerisinde bulunmuyor. Öncelikle şöyle tasarımıyla başlarsak eğer tamamen mat bir arka yüzey görüyoruz ve parmak izi hemen hemen bırakmıyor diyebiliriz. Tab A11 gerçekten hafif ve kompakt bir cihaz. Eldeki hissi şaşırtıcı derecede iyi. Boyutları 211 mm 124.8, kalınlığı ise 8 mm. Yani ince bir tablet, ağırlıksa 335 gram. Bu şu anlama geliyor. Tek elle tutup kitap okuduğumuzda veya sosyal medyada gezinirken herhangi bir zorlanma yaşamadan kolaylıkla tek elimizle kontrol edebiliyoruz tableti. Arka tarafı mat bir yapıda, söylediğim gibi premium hissettirmiyor çok fazla ama rahatsız eden bir ucuzluk da hissettirmiyor. Küçük yapısından kaynaklı dilediğiniz yere kolayca taşıyıp götürebiliyorsunuz. Oturduğunuz, yattığınız yerden video izleyebilirsiniz. Otobüste, metroda dizi izleyebilirsiniz. Ders çalışabilirsiniz. Küçüklüğünden kaynaklı kullanırken her ortama kolaylıkla uyum sağlayabiliyor. Ekran kısmına gelelim. 8.7 inç 1340x800 çözünürlük. Evet, Full HD değil. O yüzden çok keskinlik beklemeyin. Bu arada asıl önemli nokta 90 Hz yenileme hızı. Gerçekten bu fiyat bandında 90 Hz görmek büyük artı. Kaydırmalar daha akıcı. Menülerde gezerken o akıcılığı hissediyorsunuz. Renkler biraz daha doğal ve çok çarpıcı değil ama günlük kullanım için yeterli. YouTube, Netflix, TikTok, Instagram hepsinde rahatlıkla videolarınızı renk kaybına uğramadan oynatabiliyorsunuz. Gelelim performans kısmına. Bu tablette MediaTek Helio G99 işlemcisi var. 8 çekirdekli bir çift ve orta sınıf bir işlemci. Benim hoşuma giden tarafı şu: günlük kullanımda cihaz gayet akıcı çalışıyor. Uygulama geçişlerinde bir gecikme hissettirmiyor. Benchmark testine baktığımızda AnTuTu'da yaklaşık 512.000 puan alıyor. Bu ne demek? Orta seviye işler için yeterli ama üst seviye gerektiren uygulamalar, programlar, oyunlar için sıkıntı çıkar demek oluyor aslında. Evet, kabul edelim, G99 çok güçlü bir işlemci değil arkadaşlar. Yani grafik kalitesi yüksek, böyle çok fazla iyi oyunlarda çok iyi performans gösteremez. Hatta o oyunları açamayabilir. Orta seviye bir tablet incelediğimiz için oyun tarafında da yine çok fazla şey beklememiz gerekiyor arkadaşlar.
PUBG Mobile'de akıcı bir şekilde 40-50 FPS civarlarında orta seviye grafiklerde rahatlıkla akıcı bir şekilde oyunumuzu oynayabiliyoruz. Call of Duty Mobile'de de yine aynı şekilde orta grafiklerde yüksek FPS değerlerini görebiliyorken yoğun sahnelerde ufak FPS düşüşleri olabiliyor. Bu tablet yüksek grafikli oyun tableti değil ama orta seviye oyunlar için fazlasıyla yeterli. RAM ve depolama tarafına geldiğimizde ise bu cihazda iki farklı seçenek görebiliyoruz aslında. 4 GB 64 GB, 8 GB'a 128 GB'lık tercihleri görebiliyoruz. Benim önerim çok net. Mümkünse 8 GB RAM, 128 GB'lık hafızası olan modeli almamız. 4 GB'lık RAM bir tık kısıtlı kalabilir ama yine günlük kullanımlar için yeterli olabilir. Depolama tarafında zaten microSD kart desteğiyle birlikte 2 TB'a kadar genişletme var. Bu da çok büyük bir avantaj. Kamera tarafına geldiğimizde ise arka tarafta 8 megapiksel, ön tarafta 5 megapiksellik kameraları görebiliyorken fotoğraf tarafında çok şey beklememek lazım. Online derslerde, görüntülü görüşmelerde iş görüyor ama öyle ay çekeyim, yakınlaştırayım performansını beklemeyin.
Şimdi Galaxy Tab A11'in arka kamerasıyla bir video kaydı alıyorum. 1080p'de 30 FPS'te çekim yapıyorum şu an ve elimden geldiğince sabit tutmaya çalışıyorum tableti. Işıksız bir ortam değil aslında burası ama çok fazla ışık da yok arkadaşlar. Aydınlatmaları açtım ama arka tarafta renkli ışıklandırmalar da görüyorsunuz. Bu yüzden kameranın kalitesi bir tık, video kaydı daha doğrusu, düşük olabilir. Aynı zamanda mikrofon performansını da canlı bir şekilde buradan almış olacaksınız. İse ön kameranın video performansını hep birlikte görelim arkadaşlar. Genelde online görüşmelerde ön kamerayı daha fazla kullanıyoruz. Hem de mikrofon performansını da aynı şekilde canlı olarak almış olacaksınız. Ön kamera performansında karşı tarafında bir tane softbox var. Yani yeterince ışığı verdiğini düşünüyorum. Arka tarafında da bazı ışıklandırmaları görüyorsunuz. 5 megapiksellik ön kameranın verdiği video performansı da bu şekilde.
Ve tabii ki önemli noktalardan bir tanesi cihazdaki her donanımı etkileyen batarya arkadaşlar. Bu cihaz içerisinde 5100 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Cihazdaki ekran çözünürlüğü çok düşük olduğu için şarj performansı aslında dengeli. Normal kullanımda bir günü çıkartıyor. YouTube izlemelerinde veya sosyal medya gezintilerinde 8-9 saatleri görebiliyorken oyun oynarsanız tabii bu 3-4 saatlere kadar düşüyor. Saydığım özellikler dışında cihazda ivme ölçer, ışık sensörü, pusula, Dolby Atmosfer ikili hoparlör, Samsung Knox Smart Switch, yakınlık sensörü gibi bazı ek özellikler de bulunuyor. Ayrıca işletim sistemi tarafında da cihazda Android'in 16 sürümü kullanılmış. Gayet uyumlu bir işletim sistemi olmuş bu cihaz için. Menü geçişlerinde gayet akıcı bir şekilde sayfalar arasında geçişleri yapabiliyorsunuz. Birden fazla uygulama açtığımız zaman da uygulamalar arasında geçişlerde çok fazla bekletmiyor sizi. Kablosuz bağlantılar tarafında da Wi-Fi 5 ile birlikte Dual Band 5 GHz'lik desteği de bulunuyor. Ayrıca Bluetooth desteği de 5.3. Cihaz üzerinde bağlantılarda USB-C 2.0 ile 15 Watt'lık şarj desteği olan cihazda ayrıca 3.5 mm'lik kulaklık girişi de var. Genel olarak Galaxy Tab A11 düşük bütçeyle orta seviyede güzel performans alabileceğiniz ve malzeme kalitesi noktasında da sizi üzmeyecek tablet arayışında olan arkadaşlar için ideal bir model diyebiliriz aslında. Hafif tasarımlı olması, taşınabilir olması, performans yönünde de öğrenciler için, sosyal medya kullanıcıları için, dizi film izlemeyi sevenler için ve hafif oyun oynayanlar için ideal. Ama yok yüksek grafikli oyun oynayacağım, profesyonel işler yapacağım, çizim yapacağım diyorsanız bu tablet aslında size göre değil arkadaşlar. Tabletin linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana videoyu desteğinizi gösterin. Tablet hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.